Merhaba arkadaşlar. 2016 model BMW R1200gs Adventure sel hasarlı bir aracın far onarımındayız bugün. Araç komple motosiklet garajda suyun altında kalmış ve far çok kötü durumda. Bakın burada beyni var. Ben bunu açtım. Evet. Entegreler falan kötü durumda. Şimdi bu farı sökerken şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Bunu normalde Black & Decker burada bu işe yaramıyor. Kenarlarını bozarsınız. Kenarlarını bozmamak için bunu 200 derece, 180-200 derecede 10 dakika pişirmek gerekiyor. Silikonları gevşiyor. Sonra bıçak yardımıyla ve şöyle benim aparatlarım var bu iş için. Şu tarz aparatlarım var. Şunlarla kenarlarından açıyoruz arkadaşlar. Açtıktan sonra bu şekilde kapak ayrılıyor. Bunun yani dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Yani bunu plex olduğu için 250 derecede zaten bu erimeye başlıyor. Bunu sıcaklığını çok iyi ayarlamanız lazım. Sökme esnasında soğumaya karşı da hafiften ısıtabilirsiniz Black & Decker ısıtıcıyla. Farımız bu şekilde geldi. Bunun arkasında ayar cıvataları var, iki tane. Şu ayar cıvatalarını çıkarttığınız zaman şurada en altında bir geçkisi var. Biraz asılmanız gerekiyor. Asıldığınız zaman bu şekilde farımız ayrılıyor. Evet arkadaşlar, şimdi bu farı onarmayı deneyeceğim. Tuzlu suya maruz kaldığı için şeyler çok kötü durumda. LED'ler şuradan göstereyim, bakın LED'i yani resmen çürümüş. Yani iki alternatifimiz var. Şu beyin satılıyor 3500 lira civarında. Bu farı bir tane kazalı dış kabuğu kırık, şu dış kabuğu kırık olan bir tane far bulup içindeki aksamları aktarıp onarma yapabilirim. Pahalı bir parça. Aşağı yukarı 35-40 bin lira civarında bunun çıkması. Sıfırından bahsetmiyorum. O yüzden bu şekilde onarımına gidiyoruz. Süreçleri ben sizle tekrar paylaşırım. Evet, bu şekilde far camı çıkartma da bu şekilde oluyor arkadaşlar. Yani eğer bazen çok uğraştırdığı zaman şöyle söyleyeyim ben size, far camları bunun şurasından kesiyorum, bazı araçlarda görünmeyen kısmından kesip de açıyorum temizleyebilmek için. Ama tuzlu su gerçekten çok iletken olduğu için tuzlu su arkadaşlar. Bakın ledler kötü durumda. Bir temizleyeceğim bakalım. Görüşmek üzere. Şimdi Farın bir genel durumuna bakalım. Bakın görmüş olduğunuz gibi ledler çok kötü durumda. Şurada uzun kısa ledler var. Evet. Yani tuzlu su alüminyumu gördüğünüz gibi arkadaşlar çürütmüş. Bu yine bunları tabi düzgünce sökmek gerekiyor arkadaşlar. İtina göstermek gerekiyor. Söküm tekniğini bilmiyorsanız şöyle bir cihazı inceleyin ilk önce. Nereden sökebileceğinizi bakın. Çünkü yani bunu tamir ederken bir yerlerden bir şeyleri kırarsanız bu işlemin hiçbir önemi kalmaz. Şimdi biz bunları güzelce bir temizleyeceğiz arkadaşlar. Devreyi bir kontrol edeceğim. Sağlam olup olmadığını bir kontrol edeceğim. LED'lere elektrik vereceğim, bakalım çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Ondan sonra geri kalan zaten şu led, şu parçayı tamir edersem şu kontrol ünitesini zaten arkadaşlar çok sökmesi çok zor. Bunu da ısıtmak gerekiyor. Bu da arkasından yapışkanlı. Onu yenisini alacağım muhtemelen ama şu kısımları, şu korozyonları bakalım nasıl çözeceğiz. Ona bir bakacağım. Temizleyip tekrar en son bir videoda toplarken bir video paylaşacağım. Ama benim için önemli olan şu kısmın çalışıp çalışmadığını öğrenmek. LED'ler önemli arkadaşlar. Yani belki AliExpress'te falan belki bulabilir miyim bilmiyorum ama bir bakacağım bakalım. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.